Siyaset kulislerinde bir süredir merak edilen, konuşulan konu şu. Cumhurbaşkanı Rabia işareti yapmaktan vazgeçecek mi? Yani biliyorsunuz uzun da bir süredir Rabia işareti yaparak böyle yapıyor. Halkı, halkı böyle selamlıyor. Hatta topluluklara hadi Rabia'mız diyor, Rabia işareti yaptırıyor. Peki şimdi durup dururken bu nereden çıktı diyeceksiniz. Nereden çıkmadı? Şimdi Mısır'la biliyorsunuz, Rabia'ya da geleceğim. Mısır'la ilişkileri yumuşatma yoluna gidiyoruz. Hani temaslar kurmaya çalışıyoruz falan. Bir süredir deniyoruz. Çünkü Mısır'la küsen biziz. Mısır'a darbeden sonra Sisi yönetimine sert tavır gösteren Ankara. Ama o Doğu Akdeniz'de bir çıkar birliğimiz var. Bir de Mısır deyip geçmeyin. Şimdi Arap Birliği, Arap dünyası deyince lideri Mısır. Şimdi Doğu Akdeniz'de aslında biz, onlar gittiler Yunanistan'la anlaştılar biliyorsunuz. E, Türkiye ile araları iyi olsaydı Doğu Akdeniz'de böyle bir duruma düşmezdik. Doğu Akdeniz'de biz karşılık, hani Libya'yla yaptık ya bir anlaşma. Aynısını Mısır'la yapsak orası işte o bölgede petrol arama, doğalgaz arama, ne arama çalışmaları çok rahat yürütebilirdik. Ama kavgalı olduğumuz için Mısır <laughs> İsrail'le anlaşma yapıyor, Yunanistan'la yapıyor falan. Türkiye'de işte arayı düzeltmek, Mısır'a gel birlikte bir takım e, haklarımızı koruyalım diyor. Bir takım temaslar yapmak istiyor. İşte Çavuşoğlu bundan iki hafta oluyor, iki hafta önce Katar'daydı. Orada dedi ki diplomatik temas Mısır'la başladı dedi. İşte o hafta Cuma çıkışı, yani geçen hafta da bir önceki hafta Cuma çıkışı Cumhurbaşkanı'na bu soru soruldu. Mısır'la temas var mı falan diye. Diplomatik ve istihbari temaslarımız zaten sürüyor dedi. Temaslar en üst düzeyden bir tık aşağıda cevabını verdi. Herkes tabii dikkatler Kahire'ye de çevrildi, Ankara'da çevrildi. Kahire'den gelen mesajlar pek olumlu değildi. Böyle bir temaslar pek yok. Olumlu bakmıyoruz. Şartlarımız var. Nedir şartlarınız? Efendim Türkiye Libya'dan çekilecek. Bakın bir ara biliyorsunuz Libya'da Mısır'la savaşma noktasına geldik. Çünkü Mısır Hafter yönetimini destekliyordu. Türkiye Saraç yönetimini <laughs> destekliyordu. Başbakan diyordu ki meşrubu Hafter de darbeci diyordu. Karşılıklı bir askerlerimiz neresi savaş pozisyonuna gelmişti. Son anda o önlendi. Çünkü Mısır ilan etti. Şu bölgeye kadar gelip alırsanız biz de askerlerimizle, çünkü sınırı Biz de çıkar, yani oraya doğru askerlerimizi sevk ederiz, işgal ederiz falan dediler. Şimdi böyle bir durumdan hadi orada Mısır'da işler şey oldu. Hadi bir temas derken şimdi Kahire diyor ki Libya'dan asker çek. Bizim orada çok sayıda askerimiz yok ama o da etkin bir gücümüz, etkiliyiz yani. Yetmedi Suriye'den çek, Irak'tan çek falan diye bir takım şartlar öne sürüyorlar. Türkiye tabii biraz sessiz ama Türkiye çiçek atma devam ediyor. Karşı taraf atılan bu çiçekleri şimdilik almıyor. Çünkü yani uzunca bir süre ayrılık var. Türkiye Kahire'ye sırtını döndü. Çok sert tepki gösterdi falan filan. Olaya da geleceğim. Şimdi biliyorsunuz geçenlerde Süveyş kanalında böyle dört yüz metrelik dev bir gemi sıkıştı kaldı. Kurtarma çalışmaları var. E bu Mısır ekonomisine de zarar. Diğer gemiler geçemiyor. Dünya ekonomisine de zarar. Hemen Ulaştırma Bakanımız devreye girdi. Dedi ki hemen size de Nene Hatun gemimizi yollayalım. Dünya çapında kurtarma gemisi. Dünyada hakikaten eşi benzeri az olan gemilerden bir tanesi de Mısır pek yanaşmadı. iki üç gün önce Mısır'da bir kaza oldu. Tren kazası. İki tren çarpıştı. otuz iki ölü var. Cumhurbaşkanı yardımcısı hemen bir mesaj, taziye mesajı yolladı. AK Parti sözcüsü de taziye mesajı yolladı. Şimdi ne var bunda diyeceksiniz. Gayet insani bir durum. Evet öyle ama iki bin on dokuz yılında da orada yine tren kazası olmuş. on dokuz kişi ölmüştü. Ankara hiç taziye maziye mesajı yollamadı. Umursamadı bile. Hatta o tarihlerde bizim Dışişleri Bakanı Sisi'yle temas kuran Avrupa Birliği'nde iki yüzlülükle suçlamıştı. Hatta hatırlarsınız iki emekli büyükelçi milletvekiliydi o zaman, milletvekiliydiler. Kahire'ye yollamışlardı. Bir ne oluyor, ne bitiyor, hava nedir falan diye. E, AK Parti yönetimi çok fena halde kızdı C H P'ye. Siz nasılsınız, siz darbecileri mi destekliyorsunuz, darbeci misiniz falan diye. Yani temas kurana çok kızıyorlardı. Şimdi temas kurma noktasına geldiler. Şimdi tabii ağırdan alıyor Sisi yönetimi, Mısır yönetimi. Ha bu arada da Sisi yirmi iki yılında seçim var. bin dokuz yüz bir daha seçecek. Görevsiz altı yıla çıkardı, iki kere seçilme getirdi parlamento elinde. Parlament istedikleri değişiklik yaptı. Yani iki bin yirmi ikiden koyarsanız on, on iki yıl daha, on iki yıl daha garanti, yani iki bin otuz dörde kadar koltuğunu garanti haline getirmiş pozisyonda. Tıpkı Rusya'da Putin'in yaptığı gibi, Putin de biliyorsunuz bir anayasa değişikliği, şunu yaptı, bunu yaptı. O da iki bin otuz altıya kadar yerini garanti etti. Yani Sisi orada kalıcı, gidici değil. E, Türkiye'de o kadar uzun bir süre dargın, küskün kalamaz biliyorsunuz. Cumhurbaşkanı bir ara New York'ta toplantı, aynı masaya oturmam falan diye Sisi'ye dedi. Bir tabii, tabii göstermesi, darbeye karşı tavır göstermesi falan, bu sefer biz çok aşırıya kaçtık falan. Müslüman kardeşlere resmen destek verdik oradaki. Çünkü Müslüman kardeşler devrilmişti. Yani İhvan'a karşı askeri darbe yapılmıştı. Şimdi Mısır yönetimi tamam bunlar iyi güzel de bir takım şartlar önerisi, bir de bir de diyorlar ki şu Rabia'dan vazgeçin, şunu yapmaktan vazgeçin. Alınıyorlar. Şimdi bu ne? Bu şu. O sıra yani Sisi darbesi sırasında işte bu Müslüman kardeşler direnirken, darbeye direnirken Rabia Meydanı'nda toplandılar. Rabia dördüncü demek. Rabia, Rabia da ta hikayesiz sekizinci yüzyıla kadar dayanıyor. İşte köle bir kadının kaçışı, bir özgürlüğü. O kadın da Rabia adı, dördüncü demekmiş. Dördüncü diye böyle yapıyorlar. E Sisi de dördüncü cumhurbaşkanı. Yani dördüncü darbeci de diyebiliriz aslında. Darbeyle gelen dördüncü. E halk da dördüncü diye böyle yapıyor. O iki bin on üç yılında bunlar oldu. iki bin on üç yılından sonra Cumhurbaşkanı bir Bursa mitinginde bu işareti yaptı. Rabia'mız falan dedi. Sonra bunu yerli ve milli hale getirdi. İşte biliyorsunuz her şeyde, toplulukta, milletvekilleri dahi, C H P şeyde, AK Parti grup toplantısında da olsun milletvekillerini ayağa kaldırıyor. Gençlik Kolları toplantısı, kongresi yapıyor, ayağa kaldırıyor. En son kongrede, büyük kongrede herkes ayağa kaldırıyor. Rabia diyor, Rabia'mız diyor. Ama onun Türk <laughs> versiyonunu yapıyor. Diyor ki işte tek millet, tek bayrak, işte tek vatan, tek devlet diyor. Herkes tek falan yapıyor. Fakat Mısır tarafı da diyor ki tamam da bu işaret İhvan'ın işareti, İhvan'ın simgesi, sembolü. Biz bundan alınıyoruz. Bundan vazgeçin diyorlarmış. Bir de diyorlar ki artık bizim iç işlerimize karışmayın. Siz Müslüman kardeşleri desteklemekten bırakın. Bakın sizin ülkenizde bir takım televizyonlar, bir takım radyolar var. Müslüman kardeşleri burada. Oradan bizim içimize yayın yapıyorlar. Siz de buna izin veriyorsunuz diyorlar. Gerçi onları kapattık hemen. Hemen kapatıldı. Yayınlarını değiştirdiler. Şimdi müzik falan film yayınlıyorlarmış. Öyle bir politik yayınlar anında o kesildi. Ama bu işaret ne olacak? Şimdi soru şu. Tamam, bu sloganlardan tabii ki Cumhurbaşkanı söylemekten vazgeçmeyecek. Tabii ki her gittiği yerde tek millet diyecek, tek bayrak diyecek, tek vatan diyecek, tek devlet diyecek. Bunu sürdürecek. Ama bunu yapacak. Çünkü bunu yaptığı sürece Sisi alınıyor bana karşı mı diyor. Temaslar biraz zorlaşıyor falan. Gerçi Cumhurbaşkanı bakın son kongrede böyle yaptı, dördünü saydı ama buna bir beşinci ekledi. Bakın bir dönüş acaba bir dönüş mü yaptı diye aklıma geldi. Beşinci ne?
İstikrar ve kalkınma. Dedi ki beşinci şeyimiz de bu. Veya kalkınma ve istikrar. Beş dedi. Şimdi ben merak ediyorum. Şimdi <laughs> ya bu dördünü sayacak tabii ki. O sloganlardan vazgeç. O, onun Mısır'la ilgisi yok. Tek devlet, tek millet, tek bayrak demenin de şu işaretim var. Yani insanlar artık halkası şöyle mi selamlayacak? Yoksa hakikaten yanına kalkınma ve istikrarı ekleri artık böyle mi yapacak? Şimdi bu çok çok şey bir şey, e, kilit bir nokta. Yine belki hepsini sayacak. Yanına istikrar ve kalkınma diyerek buna mı çevirecek? Şimdi <laughs> merak edilen bu. İlk toplantıda veya bir, bir, bir ay sonraki, bir süre sonraki e, Cumhurbaşkanı'nın yaptığı, partisiyle yaptığı tabii parti e, şeyinde, kongresinde, yani AK Parti şapkasıyla da giyerek yaptı veya Cumhurbaşkanı olarak gittiği, pek miting yapmıyor tabii, miting yaparken biraz AK Parti şapkası. Oralarda merak edilen şu: Mısır'la temas kurma, Mısır'la tekrar eski hale gelmek için o yolda adımlar atarken Rabia'dan vazgeçecek mi? Hadi Rabia'mız yapalım diye şunu yapacak mı? Yoksa vaz mı geçecek? İşte kulislerin gündeminde biraz da bu var.